İyi akşamlar. Bugün on bir Haziran iki bin yirmi Perşembe, saat yirmi iki. Milli Piyango İdaresi'nce düzenlenen Banko Piyango çekilişine hoş geldiniz. Milli Piyango İdaresi Genel Müdürlüğü'nün Ankara Kızılay Binası, Mil-, Kızılay Binası'nda Milli Piyango İdaresi çekiliş heyeti, noter ve canlı yayın izleyicilerimizin huzurunda Banko Piyango çekilişini gerçekleştireceğiz. Bugünkü çekilişimizde beş küre çalıştırmak suretiyle bir adet elli bin Türk Lirası ikramiye kazanacak numaranın çekilişini gerçekleştireceğiz. Çekilişimize başlamadan önce teknik görevli arkadaşımızı kürelerimizi çekilişe hazır hale getirmesi için kürelerimizin başına davet ediyoruz. Kürelerimiz çekilişe hazır hale geldikten sonra küre önlerinde bulunan sıfırdan dokuza kadar olan sıralı numaralı topları teker teker çekiliş heyetimize göstermek suretiyle kürelere atıyoruz. sıfır, atınız. bir, atınız. iki, atınız. üç, atınız. dört, atınız. beş, atınız. altı, atınız. yedi, atınız. sekiz, atınız. Ve dokuz, atınız. on bir Haziran iki bin yirmi Banko Piyango çekilişimizin elli bin liralık büyük ikramiye çekilişi için butona basıyorum. sıfır sekiz yüz elli altı. on bir Haziran iki bin yirmi Banko Piyango çekilişimizin elli bin liralık büyük ikramiyesi sıfır sekiz bin yüz elli altı olarak gerçekleşmiştir. Böylelikle bir çekilişimizin de sonuna gelmiş bulunuyoruz. İyi akşamlar diliyoruz.